Sevgili dostlar merhaba. Bundan böyle her çarşamba haftalık gündem yayınlandığı için çarşamba günleri günlük çok hızlı gündemler yayınlanmayacak. Bu benim için iyi haber çünkü çok ilgi gösterdiniz, sağ olun. Hani kısa sürede kanalımızı büyüttünüz. Ben de bundan zevk alıyorum ama her gün video çekmek çok zor. Çünkü hani başka işlerimiz de var haliyle. Her gün bir de ben hani böyle boş konuşmayı sevmiyorum. Belki boş konuşuyorumdur da en azından kendi açımdan boş konuşmadığıma kanaat getirdiğim bir iş çıkarmak istiyorum. Bazen gündem buna müsaade etmiyor. O zamanlar çok zorlanıyorum böyle. Düzgün bir iş yapabilmiş olmak için. En azından haftada bir günü pas geçip o gün zihnimi tazeleyeceğim. Her neyse. Şimdi iki gündem var kafamda. Birincisi şu, bugün gördüm. Hani belki büyük bir gündem değil ama çok taktım. Bir tane herif Türkiye'nin Constitutional Monarchy'ye geçmesi ve Erdoğan'ın Head of State olarak atanmasını savunmuş. İfadeler böyle ama yani hani adam basbayağı Türk. Meşruti monarşi de bu arada yani bizim evvelden beri kullandığımız bir tabir. Hani monarşi sözcüğünün alınmasına falan karşı değilim ben. Fakat mesela Head of State, abicim devlet başkanı yani ya da devlet reisi her neyse. Bir sürü tabirimiz var. Niye bunun özellikle İngilizcesini kullanıyor? Çünkü hani böyle salaklar anlamasın, sadece kafası çalışanlarla konuşalım gibi bir tavrı var. Ancak bu tavır sadece ona mahsus değil. Bir taraftan evet Tayyip Erdoğan padişah olsun isteyen çok fazla yığın var ama bir taraftan şöyle bir husus var. İnsanlar şunu zaman zaman diyebiliyorlar. Efendim biz de İngiltere gibi anayasal bir monarşiyle yönetilseydik olmaz mıydı? Ne kadar güzel olurdu Osmanlı hanedanı kalsaydı falan filan. İngiltere'deki monarşinin yaptıklarını Osmanlı hanedanı yapmadı. Osmanlı hanedanı tam tersi her defasında kendi yetkilerini kısıtlayacak falan işte kendisine bir sınır çizecek meclis gibi yapıların yok edilmesi için uğraştı. Her zaman aleyhine uğraştı yani. Ha İngiltere'deki hanedan da çok mu memnundu? Değildi ama orada onları zorladılar bu işe. Burada onları zorlayacak bir sistem doğmadığı, Osmanoğulları tarafından daha küçükken, yılanın küçükken başını ezdikleri için bu mümkün olmadı. Yani hani şey diyelim, böyle Marksistlik yapalım, tarihte ne olduysa başka türlü olamayacağı için öyle olmuştu. Osmanoğulları kendi hataları yüzünden bu hale geldiler ve Osmanoğulları yüzünden, Osmanoğullarının temsil ettikleri değerler, yönetim tarzı yüzünden Türkiye'de öyle bir sistem mümkün olmadı ki zannediyorsunuz ki anayasal monarşiyle yönetilen, meşruti monarşiyle yönetilen ülkeler daha demokrat, daha iyi. Hayır, onlar daha demokrat ve daha iyi oldukları için monarklarını o hale getirdiler. Arada fark var. Yani bir sebep sonuç arasında yanlış bir ilişki kuruyorsunuz. Ve sayı sebeplerle mesela bir tanesi kolonilerin durumu. Krallarını, kraliyet ailelerini tamamen ortadan kaldırmadılar ama yine onlarda da bu tartışmaların olduğunu ve birçok ülkede cumhuriyetçi tavrın öne çıktığını görüyoruz. Bir diğer gündem şu, şimdi birkaç günlük video ama herhalde yeniden dolaşıma girdi. TamgaTürk de haber yaptı. Bir kadın diyor ki efendim bonfileden bana ne, ben makarna yiyip doyuyorum. Biraz şükretmeyi bilin, azla yetinmeyi bilin, Gazze'ye bakın falan filan. Bununla eşdeğer olarak şunu da görüyorum.
Birkaç gündür sosyal medyada işte Türk milliyetçisi gençleri, işte bozkurt işareti yapan gençleri falan paylaşıp diyorlar ki efendim hem açsınız hem milliyetçilik yapıyorsunuz, salak mısınız falan filan. Buna kısmen katılıyorum, açıklayacağım. Bu Türk milliyetçisi gençlere eleştiri yapanların unuttuğu bir şey var. Müstebit rejimlerde, ben bunu yeni kitabımda da uzun uzun işledim. Milliyetçiliğin bir dayanışma, kılıç ve kalkan vazifesi vardır. Bu ne demek? Hem fakirsin hem de seni fakir bırakan rejime karşı direneceksin, onu yıkacaksın. Sana bir araç lazım, sana bir güç lazım, mevzi lazım. Bunu ancak milliyetçilik sağlar. Yani fakirlerin milliyetçilik yapmasıyla dalga geçerken bunu unutmayın. Karşınızda korkunç hem sermaye gücü, hem devlet gücü, hem askeri gücü olan bir yapı varken milliyetçilik sizin için çok daha ciddi bir mevzi ve korunma kalkanı sağlayabilir. Aynı zamanda elinize bir kılıç da verir. Bu yüzden o çocuklarla dalga geçerken şunu unutuyorsunuz. Tamam, evet fakiriz, bundan nasıl kurtulacağız? Kurtulurken bir hikaye, bir birliktelik, dayanışma, ondan sonra ortak çıkarı önceleyen bir tavır lazım. Bunu milliyetçilik inşa edebilir. Bunu milliyetçilik sağlayabilir. Dolayısıyla o çocuklar ancak kurtaracak hem kendilerini hem sizi. Ama kısmen katılıyorum dedim ya. Şöyle de bir sorun var. Milliyetçilerimiz böyle fakirlikle övünmeyi seviyorlar. Milliyetçilerimiz fakirliği hatta yüceltiyorlar, böyle ululuyorlar onu, sanki kutsi bir şey gibi algılıyorlar. İşte açız açız ama devletimiz şöyle falan, öyle olmaz. Bakın çok sevdiğim bir örnek var. Kitabımda da çeşitli makalelerimde de hep kullandığım bir örnektir. Coğrafi keşifler arkadaşlar buğday peşinde yapılmadı. Coğrafi keşifler yemek peşinde, barınma peşinde yapılmadı. Ne peşinde yapıldı? Baharat peşinde yapıldı. Yani lüks peşinde yapıldı. Lüks ifadesini burada tırnak içinde kullanalım. Lüksün peşine düştüğü için insanlar yeni denizcilik metotları keşfettiler. Saat keşfettiler mesela, çünkü meridyeni ölçebilmek için çok böyle tutarlı bir saat, bir kronometre gerekiyordu. Yeni coğrafyalara gittiler, yeni ticaret ağları yarattılar, yeni inovasyonlar yaptılar. Hepsi bir lüksün peşine düştükleri için. Peşinen lüksü olumsuz, anlamsız, kötü diye kodluyorsanız memlekette daha iyisini, daha güzelini, daha fazlasını arzulayan insanların bu arzusunu bastırıyorsunuz demektir. O memleket ileri gitmez. Kanaatkar ülkelerin, kanaatkar kültürlerin hiçbirisinin ileri gittiği vaki değildir. Ve onlar ileri gidemedikleri için rakipleri onlardan daha güçlü hale gelir ve onları ortadan kaldırırlar. Eğer kanaatkarlıksa işte diyelim ki birçok Budist toplum çok daha kanaatkardır. Bakın hepsi işte Çin zulmünde, Hindistan zulmünde her neyse acı çekiyor. Başlarına bir sürü bela örülüyor. Neden? İşte hani klasiktir ya, klişedir tarih kitaplarında. Budizm Türklerin yaşantısına uygun değildi. Evet değil. Yani o kanaatkarlık, o aşırı mevcutla yetinme tavrı başka yerlerdeki başka gelişmeleri de engelliyor. Ben Türkiye'de işte şöyle bir milliyetçilik diliyle konuşmamız gerektiğini düşünüyorum işte.
Pirzolanın yağı bıyıklarından damlasın diye milliyetçi ol. Şimdi bunu çok sevdi insanlar, bu ifademi. Bir grupta beni eleştirdi, milliyetçiliği neye eşitliyor? Milliyetçiliği bir şey eşitlemiyoruz. Fakat milliyetçiliğin milleti için daha fazlasını, daha iyisini, daha lüksünü, daha güzelini, daha doğrusunu talep ederek sürekli milliyetin toplam varlığını arttıracağını göstermeye çalışıyoruz böyle. Aç kalalım, açık kalalım ama öyle olsun. Hayır, aç ve açık kalmamız için hiçbir sebep yok. Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye, Anadolu ve Rumeli bizi besleyemeyecek bir toprak değil. Türk milleti gerizekalılardan oluşan bir sürü değil. Türk ekonomisi o kadar zayıf, küçük bir ekonomi değil. Yeter ki böyle oligarkları beslemeyelim. Yeter ki mesela AKP ilçe başkanının yeğenine vermeyelim o pirzolayı. Sadece yeğeni diye. Hak edene verelim, çalışana verelim, daha çok iş yapana verelim, daha fazla inovasyon yapana verelim, bir şey icat edene, bir şey keşfedene verelim. Daha Müslümandır diye vermeyelim, alnı secde görüyordur diye vermeyelim. Efendim Padişah Efendimizin yakinidir diye vermeyelim. Bunu yapabilmemiz için bonfilenin bir talep olması gerekiyor arkadaşlar. Ben bonfile yiyeceğim kardeşim. Makarna yemeyeceğim. Ben antrikot yiyeceğim. Bu arada şey de söyleyeyim. Bonfile kötü bir ettir. Dana yiyorsanız antrikot yiyin, yoksa kuzu eti yiyin. Antrikot yiyeceğim kardeşim. Ben kuzu eti yiyeceğim ya. Ben single malt viski içeceğim. İşte ben büyük motorlu arabaya bineceğim. 4 çeker arabaya bineceğim. Arazide gezmeyi seviyorum. Ulan ne güzel doğal güzelliklerimiz var Türkiye'de, değil mi? Bizim atalarımız bu doğal güzellikler bizim elimizde kalsın diye öldüler. Canlarını verdiler. Şehit oldular. Kanlarıyla suladılar topraklarımızı ve denizlerimizi. Gidip onlardan faydalanamıyoruz bile. Göremiyoruz bile onları. Niye? Mesela hadi üniversiteden yeni mezun oldun. Ya böyle tamam eski meski ama 4 çeker araziye uygun bir araç alayım da arkadaşlarımla şöyle gezeyim de bakayım. Yapabiliyor musun böyle bir şey? Yapamıyorsan bu doğal güzelliklerin bizim elimizde olmasının ne anlamı var? Yalnızca gavur turist para verip gelip görecekse ve biz faydalanamayacaksak. Yalnızca Tayyip Erdoğan'ın Marmaris'teki yazlığına işte hilal şeklinde bizim o güzelim kumlarımız dökülecekse ve bizden çalınarak dökülecekse ne anlamı var bu millete hizmet etmenin, bu toplumun bir parçası olmanın? Burada bizim de bir dikili ağacımızın olması lazım. Bu ortak değerde, ortak değer nedir? Bayrağımızı dalgalanıyor tutuyoruz ya, o gönderde bayrak dalgalanıyor ya, hepimizin sayesinde dalgalanıyor. Ve bu sayede Türkiye'de bir değer doğuyor. Ortak değer doğuyor. O değerde bizim de payımızın olması lazım. Şirketlerimizin hissedarı değilsek, doğal güzelliklerimizin ziyaretçisi değilsek, ülkenin sunduğu zenginliklerden faydalanamıyorsak ne anlamı var bu ülkede yaşamanın? Faydalanamamamızın, işte şirkette hissedarı olamamamızın, arabamızın olmamasının, apartmanımız olmamasının sebebi az çalışmamız, tembellik etmemiz, yeteneksiz olmamız, salak olmamız olsa ben buna varım. Fakat öyle değil. Birileri bizden çalıyor. O yüzden bunu tersine çevirecek olan milliyetçiliktir. Milliyetçi dayanışmayla biz millet adına bunlara tokat atacağız ve millet adına atılan tokatları öyle istedikleri gibi bastıramazlar. Bu bize bir koruma vazifesi, kalkan vazifesi görür. Fakir milliyetçiliği eleştirmeyin, fakirlerin milliyetçi olmasını eleştirmeyin. Ancak milliyetçiler olarak da biz fakirlikten gurur duymayacağız.
Fakir olmamanın yollarını arayacağız. Zengin olacağız, güçlü olacağız ve bu asra vurduğumuz damgayı, Cumhuriyet damgasını ilelebet yaşatacağız arkadaşlar. Yarın yine görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın.